Selamünaleyküm Başkanım. Hoş geldiniz Sayın Valim.
Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Şehitkamil sınırları içerisinde devlet okullarında görev yapan tüm öğretmenlere bin beş yüz lira nakdi destek vereceklerini müjdelemişti. Ancak çok sayıda öğretmen Milli Eğitim Müdürlüğü'ne başvuruda bulundu ve kendilerine sağlanan destekle okul yapılmasını istediler. Bu talebi değerlendiren Gaziantep Valisi Davut Gül, Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Gaziantep İl Milli Eğitim Müdürü Yasin Tepe ile Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yağcı, talebe karşılık okul yapılması kararını aldılar. Aldıkları kararı Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu'nun ziyaretinde duyuran Gaziantep Valisi Davut Gül, öğretmenleri bu davranışlarından ötürü teşekkür etti.
Şehitkamil Okul Müdürleri toplantısında sağ olsun Şehitkamil Belediye Başkanımız Rıdvan Bey okul müdürlerimize e, o toplantıda öğretmenlerimiz için kırtasiye ödeneği şeklinde bir destek vermek istediğini söylemişti. Bu tabii hem öğretmenlerimiz arasında hem müdürlerimiz arasında çok büyük memnuniyet oluşturdu. Sonraki süreçte her ne kadar bu jest kendileri açısından çok e, onur edici, çok güzel bir şey olsa bile hem sendikalarımız, hem okul müdürlerimiz, hem öğretmenlerimizden bize çok sayıda talep geldi. Talep özetle öğretmenler adına bir okul ya da başka bir eser olarak taçlandırması şeklindeydi. Normalde bugün biz buraya protokol yapmaya geldik. Ama bu öneriyi Rıdvan Başkanımıza söylediğimizde kendisi de ya biz bu bütçeyi ayırdık, öğretmenlerimiz bu bütçeyi nereye harcayın diyorlarsa biz oraya harcayalım dediler. Şimdi bir e, inşallah bu parayla e, okul yapacağız ve öğretmenlerimizin ismini vereceğiz. yirmi dört Kasım'da da açılışını yapacağız.
Yapılan yatırım Gaziantep'e yapılıyor. Ben öğretmen arkadaşlarımıza da yürekten teşekkür ediyorum. Onlar da kendi şahıslarına verilen bu e, ödeneğin bir yatırıma dönüşüp kalıcı bir esere dönüşmesi noktasında bir talepleri olmuş. Biz de bunu seve seve kabul ederiz. Sayın Valimizin göstermiş olduğu noktada otuz iki derslikli bir ortaokul veya lisenin bedelinin ödenerek öğretmenlerimizin adına onların ismini taşıyacak şekilde taçlandırılmış olacak. Gaziantep'imize hayırlı olsun.